Türkiye'nin en tatlı radyosu, en tatlı radyosu, en tatlı radyosu.
Şekerci mi baban senin, kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin?
Ay abla koş koş, başlıyor, başlıyor.
Ben D J Lal.
Merhabalar, ben D J CancağızıM.
Ben D J Ada.
Ben D J'niz Esma.
Ben D J Deniz.
Ben D J Erdem.
Ben D J Escobar.
Ben D J Eylem.
Ben D J Fırat.
Ben D J Gülümse.
Ben D J Hıms.
Ben D J İnziva.
Ben D J Kalbi.
Ben D J Naz.
Ben D J Olay.
Ben D J Truva.
Merhabalar, ben D J'niz Tuğbi.
Ben D J Türkü.
Ben D J Uslu.
Ben D J Yeşil.
Ben D J Zeriyan.
Ben D J Simurg.
Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin, kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin?
Tatlı F M, Tatlı F M, Tatlı F M.